Hepinize selamlar dostlar. Ben Berk. Bugün sizlerle birlikte elli bin T L'lik kasamızla Big Bass Bonanza'dayız. Çok fazla YouTube'da yorumlarda okudum. elli bin liram var. Lütfen bana hangi oyunu oynayacağımı söyler misin? Ve nasıl oynamayı oynamalıyım gösterir misin diye çok sorular gelmişti. Ben de sizler için geldim. Baba elli ile en mantıklı oynanacak oyun Big Bass Bonanza'nın düzü. Kadim oyun. Şöyle üç yüzden yirmi ile başlayalım. Haydi bakalım şansımız bol olsun. Bak ikileri görüyor musun ne kadar güzel, güzel geliyor. Şimdi üç lazım bize. Deli dehşet iki attı la, bu ne? yirmi daha. üç lazım. Ya fena gel gel yapıyor ya da içeri alacak. İkisinden biri. Üçüncü seçenek yok. Gel kardeşim. Gel gel yapmış. üç yüz elliden yirmi. Üstüne gideceğim. Bu arada arkadaşlar daha videoyu iz- olur güzel. Hızlı giriş. Aferin evlat. Daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah arkadaşlar. İyisin, çöp ver. Fark etmiyor kanka. Yeter ki ver de çarpı ikiye gideyim, ondan sonrası kolay. İyiydi bu be. yüz x'i otuz beş bin yapar. Çarpı ikiye gidersek net bunu öder. Of mu ananın gözü. Eline koluna sağlık Big Bass. Vallahi muazzam ekran. Tek kalem ödediğine bak, gözünü seveyim. Çok iyisin. Tık otuz bin dört yüz elli. Daha iki tane daha gelirse çarpı ikiye giderim. Spinimiz var. Hadi yarı yarıya gönder şunu Hasan. Yapabilir ya. Bir müdahale atsam. Kaldı iki. Ikın. Son. Belki atabilir. Canın sağ olsun, iyi ödedi ha. Yemeden girdi, bir de otuz iki bin ödedi. Gayet tatlı. Back to back de yapabilir. yirmi tur daha salacağım ben buradan. Gel kardeşim şöyle yirmi daha salalım. Bu arada arkadaşlar güvenilir ve deneme bonusu veren yerlerde yorum kısmında sabit, bilginiz olsun. Ayrıca bu gece tam olarak saat birde de canlı yayınımız olacak. Bu canlı yayınımızda nakit çekilişler ve free spinler de vermeye devam edeceğim. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız. Buradan bun-, bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım dostlar. Şimdi bebeğim bir on daha salsak. Eline koluna sağlık. Çok güzel bak, kırk binden içeri aldı. Şimdi bir şekilde çarpı ikiye götürüyorsun beni. Yemedim bir de. En sevdiğim hareketler, aferin. dokuzda üç tane daha. Bozmayalım. En düşük kazancı verdin. Sakın böyle bırakma, şu ekrana baksana. Olur. iki tane daha lazım kral. Haydi Big Bass Bonanza. Kasayı şöyle en az üç dört katı yapmadan çıkmam zaten ben. Üstüne gidebildiğim kadar gideceğim.
Kanka ama atman lazım ya. Hadi zorla biraz kendini, evet. Gözünü seveyim. Üçün birini de ver. Çarpı ikiye gideyim. Buraya kadar boşuna getirmiş olma. Bir tane lazım. Hadi at burada, sona bırakma bizi. Yapma. Sona kalan da ona kalmasın. Çok kötü ödedin. Sakın. Sakın yapma kanka. Bayağı kötü ödedi bu sefer ya. İyi girdik de çok kötü ödeme aldık. Dur bakalım. yirmi tur back to back için saldım. Üstüne gidebildiğim kadar gideceğim dediğim gibi. İleri de gördük aslında, girebilirse çok güzel olacak. Bir on daha salacağım. Bu son. Burada da girmezse arttıracağız. Gel kardeşim. Hemen dört yüz elli. Plana taktiğe sadık kalacağız derken tık elli x yirmi iki bin beş yüz muazzam. Devam devam, bir de üstüne bonusa girersen var ya, ikilere bak. Çok efsane olur. Alır mı? Kanka salacağım. yirmi daha salacağım. Çok fazla iki attı ve güzel ara ödeme attı. İçerideyiz. Bak bu. Eline sağlık. Şimdi çarpı ikiye gidiyorum. Zorlayabildiğin kadar kendini zorla Big Bass. Oraya git. Oraya git. Çöp at at. Bir müdahale atsam kaldı yedi. Ikınla. Olur. iki tane olur. En sevdiğim hareketler. Bozmayalım. altıda iki tane daha. Fazla değil ya. iki tanecik daha gönderdin. Çarpı ikiye aldın beni. Çok güzel. Kesin girdik. Çünkü on x'i zaten en düşük kazancı dört bin beş yüz, bin sekiz yüz ödedi. Her türlü bir tane verecek. Şuraya bak. dokuz yüz binlik balık atıyor. Her türlü gelecek o. Güzel. üçte bir iki tane daha atarsa çarpı üçe gideriz ha. Of olur. Çarpı üç için okey bu. on bin iki yüz elli de buradan. ikide bir tane daha gönder. Çarpı üçe al beni ya. Vallahi bir tane daha çarpı üçe rahat geçerim diye düşünüyorum. Bir daha gelirse son. Ah be Big Bass. Zorla zorla, sıkıntı yok. Yapabilirsin. Daha iyi şeyler gelebilir. Bir müdahale atsam ne olur? Kaldı sekiz. İyi bir ekran yakalayamaz mıyız ya? Olma mı? Şuraya bak. Bunlara lazım işte. Çok güzel ekran kaçıyor. Kaldı beş. Bir müdahale koydum. Kötü. bin sekiz yüz yazdı. dört spin. Hiç zorlamıyor ya. Baksana. Atla. At artık at. Canımın içi. Son. Olur. Olur. Bu olur. Eline sağlık. on bin sekiz yüz de buradan okey. Okey bir ödeme en azından. otuz bir buçuk ödedi total. Kasa iki katını geçti. Ama yeter mi? Yetmez. Daha üstüne gideceğim ben bunun. Güzel katladık. Nazar değmesin. Daha iyilerini yapabiliriz. Güzel ara ödeme. Aferin. Bozmayalım. Bozmak asla yok. yirmi daha saldım sana. Bir back to back yapar mıyız? İkilere baksana. Çok iyi geliyor. Bir de üçü verse.
on daha saldım çok fazla iki attığı için. Hadi be. Baksana. Bir on daha saldım bu son. Burada da girmezse arttırırım. Gel gel yapıyordur çünkü. Tamam, gel gel yapıyormuş. beş yüz. Girerse elli binden içeri almış olacak. Hadi. Eline koluna sağlık. dört skater'la girdik. Big Bass Bonanza. dört skater'la girdiysek bize ödeyeceğini söyleyeyim sana. Minimum yetmiş seksen öde. Bak çarpı ikiye gitmemezlik yapma. Rica ediyorum. Şu çarpı ikiye git. Hadi. Buraya bak. Alayı boş geçiyor. Yapma bunu ya. Ha tamam. Güzel. Çok güzel ekran. Bozmayalım ama. yirmi iki buçuk buradan tek kalem. Daha on bir spin var. üç tanecik lazım. Yapabilirsin. Hadi güler yüzlü Hasan canım benim. Bunlara bak. Çok güzel ekranlar kaçıyor ya. Ikınsı olur ha. Bir tık. Bir tık ya. Bunlara bak. Bir müdahale kaldı yedi. Hadi evlat. Çöp möp ver de çarpı ikiye git, olmaz mı? Çok iyiler. Gitti kanka. dört kaldı. Bir ödeme attı, bir daha yok oldu baksana. Neredesin? Kaldı iki. Bir tane daha ödeme atsa bari düzgün. Son. Vallahi bir tane verdi vere vere. on beş spinde bir tane verdi. Bari şuna da verseydin. Çok kötü ödedi. Hızlı bir back to back lazım. Bir özür dilesin kardeşim bizden. Vallahi kötüsün. Hadi al beni içeri. Lazım. Bir on daha salacağım sana. Burada var mı? Son on tur. Burada da girmezse arttırırım. Yok. Hemen arttırdım. altı yüze çıkacağım. Üstüne tam gaz gideceğim ya. Sadığım kardeşim ben plana. Taktiğimiz işlesin. Problem yok. yirmi daha saldım. İkiler iyi geliyordu. Aha ikiyi yine gördük. üç lazım. Ah oğlum çok zorlamaya başladın ha. yedi yüze çıktım mecbur. Daha da riske atacağız. Bir on daha saldım. Olur. Güzel ara ödeme. Bak buna lafım yok. otuz beş bin çok güzel ödedin. Bir de üstüne bonus lazım bak bunun. yirmi daha saldım, bonusa gir. Hadi ikiyi bırak. üç ver ya. Deli dehşet iki atıyorsun kanka. üçü versene. Al on daha bu son. Yoksa arttıracağız mecbur, yapacak bir şey yok. yedi yüz elliden bir attım. Şimdi yirmi daha salacağım. Bir geldi. Hızlı geldi. üç olabilir. Bir de burada şanslıyız. yedi yüz elliden girersek çok güzel ödemeler alabiliyoruz. yirmi daha. Yeter ki içeri alsın. Oyun da maşallah çok hızlı ha. Tam sevdiğim tarzda. Şöyle on daha salayım. Ama kanka yiyorsun be. Girmiyorsun bir de. sekiz yüzden yirmiyi koydum.
Hadi. Çok tek. Son anda iki attı. Dur bakalım. Olur. Güzel. kırk bin direkt ara ödeme attın. Tatlı. Bir de üstüne bonus. Al onu daha. Al beni içeri be oğlum. Yap işte. Girmiyor kanka. Baksana iki de geliyor da. Ara ödeme atıp kandırıyor bizi. Bir de on daha. Son anda yine iki attığı için attım. Ama zorlayacak. İlla zorlayacak. dokuz yüze çıktım. Bu risk. Bayağı risk. Kasaya göre yüksek. Girerse muazzam olur ama. Bir on daha kardeşime. Helali hoş olsun. Hadi Big Bass. Allah. Kanka çok zorluyor. Her şeyi saldım. Daha fazla arttırmam. Girerse buradan girsin. Çok yedi çünkü. Acilen girmem lazım. Baksana hiç zorlamıyor. Ara ödemene bunu yukarı koysan iyi bir ödeyecektin ama bu yetersiz. İçeri al beni ya. Al içeri artık, sokacağım ikine. Vallahi ve yedik. Girmezse iyice yedik. Olur. Olur. Bu güzel olur. Kasayı geri çıkarttı en azından. Hadi. Bir de bonus be. Yapmaz mısın? Vallahi şimdi tarçınla koyacağım. Evet güzel. Tamam. Tamam güzel. Tamam güzel. Öde. Ama öde. Hadi çarpı ikiye gidiyoruz. Çarpı ikiye gidiyoruz. Çok zorladık. Şuraya bak. Bunları alsam zaten yetecek. Dünyayı ödeyecek. Baksana ne kadar güzel balıklar geçiyor. Tamam. Aynı şekilde devam edelim madem. Bozmayalım ama. Kaldı altı. Ya şunlara bak. Hep kaçıyor. Kötü at at kardeşim. Senden canını istemedik yani. Kötü. Büyük atsaydı bari. Kötü at at dedikten sonra gelen pişmanlık hissi. İki tane daha gelir mi? Şuraya bak. Aha. Yoksa sona kalan dona kalmasın ver la. Vallahi kötü ödedim. Çok kötü bu be. Bunu yapma işte kanka. Attığımıza değmedi. Hala kasadayız. Back to back atsa bari hızlıdan anlarım. Saldım yine her şeyi. Çünkü düzgün ödemede girerse buradan girsin, öder bu sefer. Hadi. Çok iyi atıyor, aferin. Tamam çok güzel. Çok güzel. Ama bu sefer öde. En az doksan. En az iki yüz, şey en az yüz x. doksan öde. Tamam. Aynı şekilde devam. Muazzamsın Big Bass Bonanza. Sakinim. Sen de sakin ol. Relax. Göndermeye devam. Çok güzel. Megalodonlar nerede evlat? Var mı?
Olur. Olur güzel. Bak lafım yok. Bunu gördüm okey. yirmi sekiz bin sekiz yüz daha sekiz spin var. iki tane daha lazım ama bozmayalım. Bozmayalım canımın içi. Buraya bak. Lazım bunlara. Bir de şöyle güzel şeyleri tutsak ne kadar tatlı olacak. Çarpı ikiye gidelim ya bir şekilde lütfen. dört kaldı. Hiç zorlamıyor ya. Biraz sınırlarını aşman lazım diye düşünüyorum. Bir gidemedik son spin yine kötü ödedi. Yok kanka. Hani boş atmasaydın bir şeyler daha verseydin. İyi değil maalesef. Tekrar falan girmemiz lazım ki işimiz olsun. İkisinde de ödemedi çünkü girdiklerimiz. Bak ikilerde deli dehşet geliyor, tekrar girecek bu. Bu tekrar girecek. Düzgün ödemedi çünkü. Baba biliyor. Tamam ama ödemen lazım artık. Yeter. üç oldu. Yeter. Hadi ben de yoruldum, sen de yoruldun. Artık kendini bir salma vakti. Düzgünce çarpı ikiye gidelim. Rahatlat. Rahatlayalım ya. Vallahi. Buraya bak. Hadi. İlk spinler böyle boş geçiyor ya. Çarpı ikiye gitmek çok zor oluyor ya. Zorlamıyor hiç kendini baksana. İyi bir ekran yakalasak bari bunun gibi. Ananın gözü. dörtte dört nasıl gelecek ki? Dur bakalım, çöp attı. Belki arka arkaya çöpleri dayar. O zaman anca olabilir. Kötü kanka. iki kaldı. Big win yazmayacaktın işte. Bunu yazdıysan o çarpı iki imkan yok girmez. İmkan yok son. Çok kötü ödedi. Zorluyor bir de. Girdiğinde işin kötü tarafı ödemiyor. Tamam, ara ödeme tatlı. Bir de üstüne bonus yapar mıyız yemeden böyle? Baksana iki yine fena geliyor ya. At. At üçü. Nasıl olsa ödemiyorsun. Bir gireyim. Fazla yemeden olmaz mı? Olur. Ara ödeme. Tamam. Bir de gir. İyi. Vallahi saldım ben buradan. Yine devam kanka. En azından ara ödeme falan atıyor girmese bile. Yerimizi bulduk. Bir de girdiğimizde düzgün ödeme alsak çok güzel olacak. Bu. Eline sağlık. Bu sefer kırk bir kasa var. En az yetmiş seksen öde bak. doksan demiyorum. Çarpı ikiye git ama artık dört oldu be kardeşim. Artık zorla kendini yani. El insaf. Of güzel. Bak buna lafım yok. Gayet iyi ekran. Tek kalem kırk buçuk. Daha sekiz var. Sakın bozma. Bir tane verip yok olma. Hadi. Yaptım Big Bass. Buraya bak. Gel işte.
Abi gidenlere bakar mısın ya? Kafayı yedirtecek bu oyun bana. dört. Abicim. Hadi. Lan bari yirmi otuz daha öde be. Olur. Olur. Duydu sesimizi. Vallahi duydu sesimizi. Hayret. Nasıl da duydu. Helal olsun. Tamam, güzel ödeme. Tamam, çok güzel ödeme. İyi oldu bu. Bu iyi oldu. Kanka yüze kadar deneyeceğim. Eğer yüze kadar tekrar girmezse daha fazla zorlamayacağım. Gerek yok çünkü. Zorlarsak kaybederiz. Sizlerden de tavsiyem kesinlikle böyle arka arkaya girdiğinde ödemiyorsa iki katı yaptın mı çık kardeşim, kar cebe yakışır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. See you <laughs> later.